Selamlar. Bugünkü detaylı incelememizde elimizde e, oldukça düşündürücü bir metin var. Klasik bir tasavvuf eserinden alınmış bir bölüm. Tıp ve fıkıh ilminin özü üzerine. Şimdi ilk bakışta bunlar hani tıp, fıkıh, tamamen dünyevi, pratik konular gibi duruyor ama metin bunların aslında çok daha derin, manevi bir yolculukla nasıl iç içe geçtiğini anlatıyor. Peki bizim buradaki amacımız ne? Sizin için bu metnin biraz satırlarına bakalım. O ilimler arasındaki hani ilginç bağlantıyı ve metnin kurduğu o öncelik sırasını biraz daha açığa çıkaralım diyoruz. Metin ilginç bir benzetme yapıyor. Bu ilimleri bir yolculuk hazırlığına benzetiyor. Bu benzetme gerçekten dikkat çekici. Gelin bakalım e, nasıl bir yolculuk bu ve daha da önemlisi yolcu kim?
Evet, evet. Metnin ana fikri tam olarak bu benzetme üzerine kurulu aslında. Yani tıp ve fıkıh ilimlerini ele alırken bunları şey gibi düşünüyor. Uzun, meşakkatli bir sefere çıkmadan önce yanına azık almak gibi ya da işte yolculuk için sağlam bir binek hazırlamak gibi. Yani bu ilimler bir hazırlık aşaması aslında.
Bir hazırlık.
Aynen. Ama asıl kilit soru şu, bu hazırlık ne için yapılıyor? Yolculuk nereye ve yolcu kim? İşte metnin altını çizdiği nokta bu. Tüm bu çabanın nihai hedefi Allah'a yaklaşmak, ona ulaşmak ve bu yolda asıl ilerleyen, asıl çaba gösteren varlık bizim bu fiziksel bedenimiz değil. Metin ona gönül diyor.
İşte bu, bence metnin en çarpıcı iddialarından biri. Yani Allah'a doğru yapılan o asıl yolculuğun kahramanı, bizim bildiğimiz elle tutulur, gözle görülür bedenimiz değil de gönül. Peki ama gönül derken neyi kastediyor? Metin özellikle uyarıyor sanki, bu bildiğimiz organ olan kalp değil diyor, değil mi?
Kesinlikle çok net bir ayrım yapıyor orada. Metnin gönülle işaret ettiği şey fiziksel olmayan, yani duyularımızla algılayamadığımız, metnin kendi ifadesiyle his ile idrak olunmayan bir şey, kaynağı ilahi aleme dayanan çok ince, latif bir öz. Buna bazen ruh dendiğini söylüyor, bazen de arınmış, tatmin olmuş nefis anlamında nefsi mutmainne olarak ifade edildiğini belirtiyor. Yani bedenden ayrı manevi bir cevherden bahsediyoruz aslında.
Bu çok ilginç. Yani bizim asıl kimliğimiz, bu yolculuktaki asıl ben dediğimiz şey bu latif öz, bu gönül. Peki eee, neden dini metinlerde veya gelenekte bu öze atıfta bulunurken sık sık kalp kelimesi kullanılıyor? Hani fiziksel kalple ilgisi yoksa bu isimlendirme nereden geliyor?
Harika bir soru. Metin tam da bu noktaya değiniyor. Diyor ki şeriatın veya işte Dini dilin bu manevi öze kalp yani gönül demesinin sebebi, bizim bildiğimiz fiziksel kalbin bu manevi öz için dünyadaki ilk durak olması, ilk binek olması, yani o manevi özün bedenle ilk temas noktası bir nevi arayüzü fiziksel kalp aslında.
Hmm, bir arayüz gibi.
Evet, fiziksel kalp vasıtasıyla da tüm beden o manevi öz için bir araç, bir taşıyıcı haline geliyor.
Anladım. Yani fiziksel kalp sanki bir kapı gibi, o manevi özün beden üzerindeki etkisinin başladığı yer. Belki de bu yüzden kalp gözü, kalp kırmak gibi deyimler var, değil mi? Manevi durumların fiziksel kalple ilişkilendirilmesi buradan mı kaynaklanıyor acaba?
Tam olarak öyle. Bu manevi özün ne olduğu, nasıl çalıştığı gibi konuların derinlemesine anlaşılmasının ise apayrı bir bilgi alanına girdiğini söylüyor metin. Buna ilmi mükaşefe diyor. Yani bir tür doğrudan manevi keşif, sezgi veya ilham yoluyla elde edilen bilgi. Ama hemen bir uyarı da ekliyor. Bu öyle ulu orta konuşulacak, herkese anlatılacak bir bilgi değil. Gizli tutulması gereken, açıklanmasına izin verilmeyen, metnin tabiriyle mevzunun fihi olmayan sırlardan sayılıyor.
Yani bir yandan bu özün varlığı ve önemi vurgulanıyor, diğer yandan da tam mahiyetinin gizemli olduğu, e, herkese açık olmadığı belirtiliyor. Peki bu özün değeri hakkında ne diyor metin? Ne kadar kıymetli?
Metin bu öze inanılmaz bir değer atfediyor. Onu gökyüzündeki yıldızlar, gezegenler gibi görünen tüm maddi varlıklardan ecram-ı meriye diyor, çok daha şerefli, paha biçilmez bir inci, dürrü aziz olarak görüyor. Eşi benzeri olmayan bir cevher, cevheri nefis olarak tanımlıyor. Ve kökeninin doğrudan Allah'ın emrine, yani onun yaratma buyruğuna dayandığını söylüyor. Hatta Kur'an'dan bir ayeti hatırlatıyor, İsra suresindeki sana ruhtan soruyorlar, de ki, ruh Rabbimin emrindendir mealindeki ayet.
Emir kavramı bu, burada kilit galiba. Allah'ın yaratmasıyla ilgili özel bir kavram mı bu? Yani halktan farklı bir şey mi?
Evet evet, metin burada önemli bir ayrım yapıyor. Allah'ın yaratma biçimleri arasında emir ve halk diye iki kategoriden bahsediyor. Halk alemi bizim bildiğimiz zaman ve mekan içinde aşama aşama yaratılan madde alemi. Emir alemi ise Allah'ın ol demesiyle anında, zamansız ve mekansız olarak var olan manevi alem. İşte bu bahsettiğimiz gönül veya ruh, madde aleminden yani halktan değil, doğrudan bu emir aleminden geliyor.
Doğrudan emir aleminden.
Aynen, bu yüzden de diğer maddi varlıklara göre Allah'a daha yakın, daha üstün bir bağlantısı, bir nispeti var.
Hatta metin Ahzab suresinde geçen o meşhur ayete gönderme yapıyor. Hani göklerin, yerin ve dağların yüklenmekten çekindiği o büyük emaneti taşıyanın da bu cevher olduğunu ima ediyor.
Vay canına, bu gerçekten varlığa çok farklı bir bakış açısı sunuyor. Yani maddenin ötesinde doğrudan ilahi buyrukla var olmuş bir öz taşıyoruz içimizde. Peki bu durum ruhların ezeli olduğu anlamına mı geliyor? Hani bazı felsefi düşüncelerde vardır ya.
Metin bu konuda çok net, hayır diyor, bu ruhların ezeli olduğu kıdemi ervah anlamına gelmez. Böyle düşünenleri de biraz bilgisizlikle itham ediyor hatta. Odak noktası ruhların başlangıçsız olması değil, kaynağının doğrudan Allah'ın emri olması ve yine ona dönecek olması. Yani asıl mesele bu latif özün Allah'a yönelme potansiyeli ve ona yakınlaşma çabası.
Tamam, o zaman resmi biraz netleştirelim. Asıl yolcu, Allah'a doğru ilerleyen bu manevi öz, yani gönül. Peki, bu büyük tabloda bedenin rolü tam olarak ne o zaman? Sadece bir yük mü taşıyoruz yoksa daha mı fazlası?
Metne göre beden kesinlikle bir yük değil. Tam tersine çok önemli bir araç. Ruhun yani o latif özün Allah yolundaki bineği, ismatiye diyor metin olarak tanımlanıyor. Tıpkı hacca giden birinin yolculuk için devesine ihtiyaç duyması gibi veya çölde susuz kalmamak için yanında su tulumu, kırba, raviye taşıması gibi. Beden olmadan bu dünyada yolculuk yapılamaz diyor.
İşte burası tam da tıp ve fıkıh ilimlerinin devreye girdiği nokta sanırım, değil mi? Eğer beden bu kadar önemli bir binekse, onun bakımı da hayati önem taşıyor olmalı. Metin bu bağlantıyı nasıl kuruyor?
Aynen öyle. Metin diyor ki, bedenin sağlığına, dirliğine yani genel iyilik haline, maslahatı beden odaklanan her ilim aslında dolaylı yoldan bu bineğin bakımına hizmet eder. İşte tıp ilmi yani ilmi tıp tam da bu işlevi görüyor. Bedenin sağlığını korumak, vücuttaki dengeli, metnin ifadesiyle ahlatın itidalini yani eski tıptaki o mizaç veya sıvı dengesini sağlamak için gereklidir. Hatta ilginç bir not düşüyor. İnsan tek başına, toplumdan tamamen uzakta yaşasa bile sırf kendi bedensel sağlığı için tıbba ihtiyaç duyabilir, diyor.
Bu ilginç bir ayrım, tek başına yaşasa bile tıbba ihtiyaç duyuyor. Peki ya fıkıh? Yani İslam hukuku ve onunla ilgili kurallar bütünü. O nasıl bineğin bakımı oluyor? Hani tıp gibi bireysel sağlıkla doğrudan ilgili değil gibi duruyor sanki.
Fıkıh ilmi, yani ilmi fıkh, biraz daha farklı bir açıdan bineğin bakımına katkıda bulunuyor. Metin şöyle bir düşünce deneyi yapıyor. Eğer insan tamamen yalnız yaşayabilseydi, belki de fıkha hiç ihtiyaç duymazdı.
Ama insan doğası gereği sosyal bir varlık. Hayatta kalmak için bile tarım, yemek pişirme, giyinme, barınma gibi konularda başkalarıyla işbirliği yapmak, muavenet zorunda. Bu da kaçınılmaz olarak insanlar arasında sürekli bir etkileşim, muhalata ve yardımlaşma iane ağı oluşturuyor.
Yani fıkıh tek başına adada yaşayan bir Robinson Crusoe için değil de bir arada yaşayan insanlar için gerekli bir şey. Peki bu bir arada yaşama durumu neden fıkıhı zorunlu kılıyor? Neden kurallara ihtiyaç var?
Çünkü bu etkileşimler her zaman güllük gülistanlık olmuyor maalesef. İnsanların farklı istekleri, arzuları, çıkarları, metnin deyişiyle esbab-ı şehevatın tecazübü birbiriyle çatıştığında anlaşmazlıklar, münazaa başlıyor. Bu anlaşmazlıklar çözülmezse iş fiziksel kavgalara, çatışmalara, mukateleye kadar varabiliyor. İşte bu durum tıpkı vücuttaki sıvıların dengesizliğinin, yani tezad-ı ahlatın içeriden bedeni hasta etmesi gibi toplumun dışarıdan gelen etkenlerle haricenden çökmesine, bir tür toplumsal yıkıma, helaka yol açabilir.
Anlıyorum. Yani şöyle diyebilir miyiz? Tıp bedenin iç dengesini korurken, fıkıh da toplumun dış dengesini, yani insanlar arası ilişkilerin düzenini mi koruyor?
Tam olarak bu. Metin diyor ki, nasıl tıp bedenin içindeki o dengeyi, ahlatın itidalini sağlıyorsa, adalet ve siyaset kuralları, ki fıkıh bu kuralların çoğunu içerir, toplumdaki o çekişme ve rekabet halindeki dengeyi, yani tenafüste olan itidali sağlar. Yani fıkıh, insanlar arasındaki ilişkilerde, alışverişlerde, eylemlerde, muamelat ve efal, adil bir denge kurmanın, toplumsal sağlığı korumanın ilmidir, yoludur.
O zaman şöyle özetleyebilir miyiz acaba? Tıp, bineğin yani bedenin bireysel sağlığını koruyor. Fıkıh ise bineğin yaşadığı ortamın yani toplumun sağlığını ve düzenini koruyor. Her ikisi de farklı yollarla da olsa asıl yolcu olan ruhun yolculuğunu yapabilmesi için gerekli olan bedenin ve çevresinin korunmasına hizmet ediyor. Doğru mu anlamışım?
Mükemmel bir özet. Metnin varmak istediği nokta tam da bu. Hem tıp hem de fıkıh bu perspektiften baktığımızda ruhun bineği olan bedenin işlevini sürdürebilmesi için gerekli olan bakım ve onarım işlerini yapıyorlar adeta. Biri içeriden, diğeri dışarıdan bedeni ve onun yaşam alanını koruyor. İkisi de önemli.
Ancak metin burada durmuyor, değil mi? Yani sadece tamam tıp ve fıkıh önemli, bineğe iyi bakalım demiyor.
Çok önemli bir uyarıda bulunuyor sanki. Sadece bu bakım işleriyle uğraşmanın tehlikesinden bahsediyor. Yani kişi kendi iç dünyasıyla ilgilenmezse, nefsini terbiye etmeye, nefsiyle mücahede, kalbini temizlemeye, kalbini ıslah etmek çalışmazsa sadece tıp veya fıkıhla uğraşmak yeterli mi? Yoksa bir eksiklik mi var?
İşte metnin en can alıcı noktası burası. Kesinlikle yeterli değil diyor ve çok güçlü bir benzetme kullanıyor bunun için. Diyor ki, bir kişi düşünün, hacca gitmek için en iyi deveyi satın almış, ona en kaliteli yemleri hazırlamış, yolculuk için en sağlam su tulumunu kırbayı diktirmiş ama hiçbir zaman yola çıkıp o kutsal topraklara doğru o badiyeyi haccı sülûk etmek adım atmamış.
Hiç yola çıkmamış.
Evet, işte sadece tıp ve fıkıhla uğraşıp asıl manevi yolculuğu unutan kişi bu adama benzer diyor. Hazırlık yapmış ama amacı unutmuş.
Bu çok çarpıcı bir benzetme gerçekten. Yani araçları hazırlamakla o kadar meşgul olmuş ki aracın kendisini götüreceği amacı, yolculuğun kendisini tamamen unutmuş. Peki bu detaylarda kaybolmak, yani sadece fıkıh veya tıp gibi ilimlerin inceliklerine dalmak nasıl bir sonuç doğuruyor metne göre? Yani ne oluyor o zaman?
Metin bu benzetmeyi daha da ileri götürüyor ve durumu daha da net çiziyor aslında. Diyor ki, bütün ömrünü fıkıh meselelerindeki kelime oyunları, hukuki tartışmaların en ince detayları, tecdidat-ı mesaili fıkhiye üzerine kafa yorarak geçiren kişi, aslında tüm zamanını hac yolculuğu için gereken o su tulumunu dikmekte kullanılan ipliğin sağlamlık detaylarına, o ipliğin teknik özelliklerine, dekayiki esbab-ı istihkamiye harcayan kişiye benzer.
İpliğin detaylarına mı?
Evet, yani hazırlığın hazırlığıyla uğraşıp asıl hedeften fersah fersah uzaklaşmak gibi bir durum bu. İnanılmaz bir detayda kaybolmak.
Gerçekten düşündürücü. Yani bilgi, hatta özellikle dini bilgi bile eğer asıl amaca hizmet etmiyorsa bir tür entelektüel oyalanmaya, bir hobiye dönüşebilir mi demek istiyor.
Aynen öyle. Metin burada çok net bir hiyerarşi ve kıyaslama yapıyor. Sadece bedenin ve toplumun dış düzeniyle ilgilenen tıp ve fıkıh gibi ilimlerle meşgul olanların durumu, kalbini temizleme ve manevi keşif yolunda ilerleyenlere im ilmi mükaşefeye musul olan tariki ıslahı kalp salikleri, yani asıl manevi yolculuğu yapanlara kıyasla nedir? Nerede duruyorlar?
Evet, nerede duruyorlar?
Cevap, tıpkı hac için sadece lojistik hazırlıkları yapan görevlilerin bizzat hac ibadetini yapan, Kabe'yi tavaf eden hacıların, tariki hacca salik ve erkan-ı hacca mülabis olanlar yanında durduğu yer gibidir.
Biri sadece hazırlık aşamasında kuliste takılıp kalmış, diğeri ise sahnede asıl amacı gerçekleştiriyor.
Bu kıyaslama bilginin amacına dair çok temel bir soruyu gündeme getiriyor aslında. Yani bilgi ne için? Sadece dünyayı düzenlemek, bedeni sağlıklı tutmak için mi topluyoruz bu bilgileri? Yoksa bunlar daha büyük bir hedefe giden yolda sadece birer araç mı? Metin sanki ikincisini söylüyor.
Kesinlikle. Metin tam da bu soruyu sorduruyor bize. Ve bu derin anlayışa ulaşmanın, bu hiyerarşiyi fark etmenin hiç de kolay olmadığını söylüyor. Bunun için ciddi bir cehd-i cehit gerektiğini de ekliyor. İnsanların genellikle alışkanlıklarına veya anlık heveslerine mücerret şehvet göre hareket ettiğini söylüyor. Bu yaygın eğilimin dışına çıkıp hakikati görmek için ise cesaret, cüret gerektiğini vurguluyor. Yani herkesin yaptığı gibi sadece bineğin bakımıyla uğraşmak yerine asıl yolculuğa odaklanma cesaretini göstermek gerekiyor diyor.
O zaman şöyle bir toparlayacak olursak, bu metinden çıkaracağımız temel mesaj şu galiba: tıp ve fıkıh gibi ilimler çok değerli, hatta zorunlu. Çünkü ruhumuzun bu dünyadaki bineği olan bedeni ve içinde yaşadığımız toplumu ayakta tutuyorlar. Bunlar olmadan olmaz. Ancak asla unutmamamız gereken şey bunların sadece birer araç olduğu, asıl amaç değil. Asıl yolculuk manevi bir yolculuk ve bu yolculuğun asıl kahramanı da gönül.
Çok güzel özetlediniz. Metin bize gerçekten katmanlı bir hiyerarşi sunuyor. En tepede asıl önceliğimiz manevi özümüz var. O latife, ruh, gönül dediğimiz şey. İkinci sırada ona hizmet eden bedenimiz, yani bineğimiz geliyor. Üçüncü sırada ise bu bineğin bakımını sağlayan tıp ve fıkıh gibi dünyevi ama gerekli ilimler yer alıyor. Bineğin bakımı yani.
Bu hiyerarşi aslında günümüzdeki bilgiye ve çeşitli uğraşlara bakışımızı da epey etkileyebilir sanırım. Yani neyin önemli, neyin daha az önemli olduğu konusunda.
Kesinlikle. Metnin bu temel argümanından yola çıkarak belki de size ve sevgili dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri son bir nokta bırakabiliriz. Bu sunulan hiyerarşiyi, yani manevi öz, beden ve bedene hizmet eden ilimler sıralamasını kendi hayatınıza uyarladığınızda ne görüyorsunuz? Günlük hayattaki uğraşlarınız, edindiğiniz bilgiler, peşinden koştuğunuz hedefler bu hiyerarşide nereye oturuyor acaba? Hangileri sadece bineğin bakımı kategorisinde kalıyor? Hangileri sizi gerçekten yolculuğun kendisine, yani o asıl manevi hedefe yaklaştırıyor? Belki bu ayrımı yapmak, nelere öncelik vermemiz gerektiği konusunda bize yeni bir bakış açısı sunabilir. Ne dersiniz?